Halılar Avrupa'da epey rağbet görüyor.
Yenileri de bir ay içinde yola çıkmak için hazır olacak.
Ha, peki.
Almayın. Lakin söylediğim gibi atölyeleri büyütmemiz şart.
Biz size finansal olarak da destek oluruz. Lakin atölyeleri büyütmek yetmez. Ee, yeni dokuyucular bulmak gerekmez mi?
Orası kolay monsieur. Neticede Antakya'da halı dokuyan kim varsa eninde sonunda yolu bir gün Galip'in atölyesine düşecek. Başka çalışacakları bir yer yok.
Kendinizden başka rakibiniz yok.
Evelallah. Fransız hükümeti yanımızda olduğu sürece de olmayacak.
Ee, biz sizinle işbirliği yapmaktan son derece memnunuz.
Çok şükür.
Bu şehri beraber büyüteceğiz Monsieur Galip. Bu şehir büyüdükçe ailelerimiz de büyüyecek. Bunun önünde duracak hiç kimse yok.
Haklısınız. Yok. Aziz değil mi?
Aziz?
Aziz evladım, şükürler olsun.
Aziz Bey! Vay. Beşi bir yerde. Aziz Bey. Vallahi sensin. Sağsın. Maşallah olanlar büyümüş.
Aziz Bey, bizi öldürmediler de. Nasıl oldu bu iş?
Ya uzun uzun konuşuruz Mustafa. Önce bir babamı göreyim.
Aziz Bey, başın sağ olsun.
Nasıl olur? Ben giderken sıhhati iyiydi. Hiçbir şey yoktu. Hasta mı oldu? Niye susuyorsunuz? Bir şey söylesenize.
Aziz Bey, sen en iyisi amcanın evine git. Evdeler bugün. Galip Bey'im sana olan biteni anlatır.
Rüzgar.
Aziz Bey.
Nereye götürüyorsun Rüzgar'ı? Çaldın mı yoksa hayvanı?
Tövbe haşa beyim. Cemo ile Azime e, Mehmet Bey'e satmışlar. Kuruşu kuruşuna parasını ödedim beyim. Çalmadık, sahibine götürdük.
Bu atı satamazlar. Babamın atı bu.
Ben parasını verdim beyim.
Seni hımbıl seni.
Bırak.
Seni sarhoş seni.
Bırak.
Seni... Gel! Gel bakayım buraya sen, ver o parayı bana.
Hayır.
Ver o parayı diyorum sana.
Bırak.
Ver, ver o parayı. Ver o parayı diyorum sana. Ver o parayı diyorum. Ağzına sok. İstersen ağzına sok. Orada alır çıkacağım. Aa! Ha! Öldüm ben. Aziz Bey. Azrail suretiyle göründü. Öldüm ben, öldüm.
Ver şunu. Ver! Al bakalım paranı.
Lazım
Aziz Bey atı satmıyor dersin.
Vallahi.
Baş üstüne beyim, söylerim.
Nasıl satarsınız atı? Bu ne cüret?
Ah, Aziz Bey'im başsız kaldık biz. Edip Bey gidince ne yapacaktık? Taşları mı kemirecektik ha?
Atı satacağınıza bunları satsaydınız o zaman.
Olmaz. Onlar bizim veli nimetimiz. Biz sabahları onların yumurtalarını kaynatıp yiyoruz. Aziz Bey tok tutuyor.
Delireceğim ya. Kendi mallarıymış gibi atı satmışlar bir de. Satacak başka bir şey mi kalmadı? Bütün eşyalarımı sattınız. Halıları bile mi?
Yok tövbe, o kadar da değil. Galip Bey aldı onları.
Rahmetli Edip Bey'imiz çok borçlanmıştı son zaman. Galip Bey ödedi borçlarını.